Herkese merhaba. İkinci haftadan da yine bir Hobonichi Weeks kurulumunda beraberiz. Ben yine önden seçtim kalemlerimi ve nelerle süsleyeceğimi. Yine geçen seferki gibi o şeyi kullanmaya karar verdim. O kağıt setinden bir sayfa kullanmaya karar verdim. Çok şükür bu hafta sonu itibariyle sınavlar bitiyor. Önümüzdeki hafta çok çok daha boş olacak. O yüzden bir tık daha rahat ederim diye düşünüyorum. Bakalım. O yüzden böyle birazcık daha keyifli bir şeyler yapayım. Daha boş kalacağı için birazcık daha rahat süsleyebilirim diye düşünüyorum. Bakacağız, göreceğiz. Bu hafta study yok mesela, çalışma olmayacak. Neden? Çünkü sınavlar bitiyor. <laughs> Neyse, başlayalım. Şimdi geçen haftayı böyle, daha doğrusu bu hafta böyle devam ediyordu. Böyle yeşilli bir tema yapmıştık. Bu sefer biraz daha mor mavi bir tema yapacağız. Bakalım bakalım. Ve takamıyoruz. Şöyle takayım. Daha rahat olacak. O zaman şöyle bir düşünelim. Hop, size çarpmamaya çalışıyorum ama. Diyorum ki şu ana büyük karakterimiz kızımız olsun burada. Şimdi neleri almayacağımıza da bir şöyle bir bakalım. Şimdi şurası olmayacak. Çünkü dersimiz yok. Ya daha doğrusu bir İspanyolca var. İspanyolcayı belki yazabilirim. Şöyle iki tane dersimden bence kesin kalacağım. Sosyoloji ile ekonomi. Sosyoloji, ekonomi, İspanyol şeklinde yazabilirim. En azından onları baştan bir çalışmış olurum tekrardan. Sonra to do'ları koyarız. Genelde Libro'yu koyarız. Ben şu geçen hafta göstermiştim. Şunu sevmedim. Şunu ve şunu. Bunları önümüzdeki ay itibariyle tekrar devreye alacağım. Bu arada şu boncukları da bir göstereyim ya. Böyle bir şey yazmadığım günlere çok güzel oldu. Çok şapşik oldular. <laughs> Neyse. Onları tekrar buraya almayı planlıyorum. Burada hoşuma gitmedi takip etmek. Şurada takip etmek. Şu hem mood tracker'ı. Ya aslında bir yandan da güzel mood tracker'ı şey anlamında hoşuma gitmiyor. Yani sevdim mesela ay sonunda bütün ayki modum nasılmış diye görmeyi sevdim ama unutuyorum, işaretlemeyi unutuyorum buraya. O yüzden hoşuma gitmedi. Ve vitamin, matofin falan onları da tekrar buraya alacağım. Belki bunu burada tutarım, yine kalır ama şunları kesin buraya alacağım. Zaten önümüzdeki haftada şöyle bir genel burayı da bir süsleriz. Yeni Şubat ayı girişinde süsleriz. Velhasıl geri dönüyorum 4. haftaya. Ops. Şimdik Seni bir çıkaralım ya. Hadi seni bir çıkaralım şuradan. Nerede? Ha. Evet, geldi. Bu sefer yukarı koymaya karar verdim ya. Ops, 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 ops. Bir tık daha aşağı almamız lazım. Evet, bunu böyle sevdim. Onun dışında ne koyabiliriz şuralara? <clears throat> Buldum. Şunları koyayım Keep Calm diye, şöyle bir rahatlama olsun bu hafta. Sınavlardan sonra. Evet. Şunun ne demek... Ay, gene çarptım size. Şunun ne demek olduğuna bakalım mı? Ya bazen özellikle Google şeyde çok iyi oluyor bu iş. Kamera. Evet, şöyle bir çeksek acaba hiçbir şey alır mı? Almadı valla. Türkçe'ye çevir desek gene almadı. Bir daha deneyelim. Moda tarafından şuna bakalım. Bunu da almadı. Bunları böyle süs olarak kullanırız o zaman. Yapacak bir şey yok. Yokmuş. Peki. Şu yani demekmiş. Onu öğrendik ama şunun ne olduğunu bulamadık. Tamam. Şöyle yapalım. Şunu sevmiştim ben orada. Şuraya şöyle alacağım bunu yine. Artık bir şey demekse de ne yapayım? Ben süs olarak kullanacağım. Varsa aranızda okuyabilen, bu artık Japonca mı, Çince mi, Korece mi yazıyor? Hiçbir fikrim yok.
Okuyup bana söylerseniz. Bunu da böyle aldık. Güzel. Sonra şunu çok sevdim. Onu bir yere koymak istiyorum. Onu da böyle koyalım. Şöyle buraya to do yazarız. Yapılacaklar. Buraya böyle şunu koyup kitaplarımı yazarım. Burası da böyle bir dursun bakalım belki. Ha işte 3 tane falan dersi vardı. Belki onları track ederim, belki etmem. Olabilir. Her an fikir değiştirebiliriz. Ben şunu şuradan çıkarayım öncelikle. Çok da güzel temiz çıkarmışım gerçekten. Güzel. Aslında şöyle de yapabiliriz. Yok ya, o form güzeldi, bu form. Şöylece ortaya. Güzel. Hatta şu var ya, yani demek olan. <laughs> Yani. Onu da buradan alıyorum. Ve şöyle koyasım geldi onu da. Ondan sonra nedense şunu da hop şöyle koyasım geldi. Yamuk mu oldu? Artık sanki daha düz oldu. Bilemedim. Oldu. <laughs> Olduğu kadar. Bunu da böyle koyduk. Sanırım bu tarafı artık bitirdim. Çok fazla koyacak bir şeyim yok gibi. Şuraya geçelim. Ondan sonra Yazılarımıza geçeceğiz. Şunu çok beğendim ama bunu bir şeyin arkasında kullanmak lazım gibi hissediyorum. Şu salak kedinin arkasında mı kullansak acaba? Ya da şu kızçenin arkasında mı kullansak? Ya da bunu burada bıraksak sonra başka bir şey mi kullansak? Şimdi şöyle, şundan emin olamıyorum. Biraz sesli düşünelim. Bu hafta bayağı boş bir haftam olacak. Sadece düşünüyorum. 23 eşimin doğum günü. Ona şu kalbi koyacağım zaten. Ondan sonra aynı zamanda yine salı, perşembe mi? Doğru, salı ve <clears throat> perşembe günleri dersim var. Cumartesi oğlanın bir işi var. Onun dışında pek bir şey yok. O yüzden şu çiçeği bir çıkarayım. Bunu hafta sonuna koyacağım. Bunu şöyle hafta sonuna doğru koymak istiyorum. Bu böyle güzel. Sonra dediğim gibi şurayı şöyle, hatta çok da güzel oldu. Boy, you got my heartbeat running away. İnsan bunu eşine söylemez de kime söylesin, değil mi? Aynen böylece alacağım. Ve şöyle salı gününe koymak istiyorum. Bu da güzel oldu. Okeyiz buralarda. Şu kelebeği kullanmazsam içimde kalır. Bir de şu çiçeklerle minik minik süslersek sanıyorum bu haftayı artık tamamlamış olacağız. Şu kelebeği de bir alayım. Sonra geriye çiçekleri serpiştirmek kalsın. Ve sonra da yazılarımıza geçelim.
Aslında yok, burası güzel. Böyle kalsın. Sağına soluna yazarız, ne olacak? Böyle yazarız. Bu güzel. Okeyiz. Burada. Tamam. Çiçekler. Geriye çiçeklerimizi yapıyoruz ve bitiriyoruz. Şunu da bir kullanmak istedim. Böyle bir washi tape görmek istedim. Bunu da şöyle koyasım var niyeyse. Nop nop nop. Ya. Böyle koyasım geldi. Sanıyorum. Ha, bir de şunu mu alsak ya, ya da Young. Şunu da kullanasım var. Pazartesi günü pek bir şeyim yok. Orası öyle çok boş kalacak. Pazartesi yazacak pek bir şeyim yok. Yapacak bir şeyimiz de yok. Şunu mu alsam yoksa bunu böyle şöyle yazsam mı diye düşündüm. Hem Young yazısı hem Boy You Got My Heartbeat Running Away çok fazla gelecek sanki. O yüzden şunu alayım ya. Bunu alayım. Daha güzel olacak sanki. Tamamız bence. Süsleme kısmında, yani sticker kısmını tamamladığımızı düşünüyorum artık. Şimdi sizi şöyle bir kenara alayım. Ne kullanıyorum? <clears throat> Bu hafta Tombow'un 533'ünü kullanacağım. Bunu hemen şuraya işaretliyoruz. Ve tabii ki yazıyoruz. T 533 yazamadım.
Evet, başlıklarımızı yine atalım. Eskandalo çok uzun oluyor ya. Bunun başka bir anlamı daha vardı sanki. Notes mu yazsak acaba? Notas şeklinde mi yazsak? Bakalım mı? Not. Aynen, short message note, notas. To do olarak bakınca işte Eskandalo Fas olarak çıkıyor. Onun dışında yok gerçekten. Çok uzun ya. Niye bu kadar uzun? <laughs> Notas yazalım. Bu sefer küçük notlar olsun. Alanımız dar çünkü. Seni bir arkaya alalım. Hı. Tamam. Bence gayet iyi oldu. Hiç sorun yok. Buraya ne demiştik? Kitap ve müzik demiştik. Zaten hala tek bir kitabımız var. Yüzüklerin Efendisi devam ediyor. Doğru mu yazdım ya? Doğru. Ve şuraya tek bir şey halinde girer diye düşünüyorum. Şuraya da müzik yazalım. Bir önceki hafta izlemeyenler için ben bu müzik listelerini ay sonunda top 10 gibi değerlendirmeye niyetliyim. O yüzden şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kırıla kırıla gitsin, daha tatlı olur. Güzel oldu böyle. Vallahi kısa kısa şarkılar bulurum ben <laughs> bu haftaya. Onun dışında bir de ne dedik? İspanyolca, ekonomi ve sosyoloji mi yazsak acaba dedim. Lecciones yazmayacağım. Estudiar yazacağım. Ne kadar geri gidebiliyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, üçlük kalıyor. Yani yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama ne kadar çalışacağım? Bir soru işareti. Dolayısıyla acaba İspanyolca çalıştığımı sadece buraya mı yazsam? Buraya şimdilik boş bırakacağım. Çünkü gerçekten çok çok büyük ihtimalle çok bir şey yapmayacağım için şimdilik dursun. Belki sonra başka bir şey buluruz. Bunları çekelim artık. Şöyle araya dalgalandırmalar atalım. Ben seviyorum böyle şeyleri. Ve genel anlamda düzenimiz bitti. Şimdi yazılara geçelim. Planlarımızı yapalım. Şöyle ki öncelikle şey yazalım. Bu hafta Schneider'i kullanacağım. MF gibi düşünebilirsiniz. Buraya yazabiliriz bence. Holy. Ben buna daha önce Ferris Wheel Press Blueberry Tonic çekmiştim. Ama nedense akmadı, tıkandı. Sonradan arkadaşlarla konuştuğumda hiç şaşırmadık. <laughs> Ferris Wheel Press çok rahat tıkıyor dediler. Sonra da şimdi de KVZ Sheen Machine 2 çektim ve bence yani şu şimdi birazdan parlamaları da göstereceğim. Mavi gibi olsa da kuruyunca bu renklere, şu konsepte şunu falan aşırı güzel uyacaklar. Boli Schneider dedik. Tinte yani mürekkep. KVZ Sheen Machine 2. Şimdi bir göstermeye çalışacağım. En azından ilki kurudu. Şöyle ışığı da yakınlaştırırsam belki görebilir misiniz? Görebiliyor musunuz? Bence aşırı güzel ve uyumlu oldular. Kesinlikle. Kitap dediğim gibi, bir dakika şimdi şunu şöyle koyalım. Kitap dediğim gibi bu hafta Yüzüklerin Efendisi'ne devam ediyoruz. Kralın Dönüşü. İnşallah bu hafta artık bitireceğim diye umut ediyorum ama geçen hafta çok az okuyabildim. Bu hafta daha çok okumaya niyetliyim. Burada bu var. Müziklere bakacağız. Bilmiyoruz. Dediğim gibi burada bir bu sefer 21.15'te biraz erken başlayacağız. Şurada unutmamam lazım. Ödev teslimi var. Sonra yine çarşamba saat 21.15'te. Ve yine burada unutmamam lazım. Ödev teslimi var. Las değil, los. Elde ber. Onun dışında burada bir de işte ateşin şeyi var. Her hafta olduğu gibi. Şu an için sanıyorum başka bir planımız yok. Şöyle hızlıca bir takvime bakmak istiyorum. Telefonuma genelde çünkü kaydederim ek bir şey varsa. Ama bu hafta yok. Doğum günü vesaire, başka doğum günü de yok. Onu da biliyorum. O yüzden şimdilik bu kadar. Tamamlandık.
Şöyle tekrar birazcık yakından göstereyim. Şu parlamaları görebiliyor musunuz? Bence çok güzel oldu. Gerçekten çok yakıştı Sheen Machine'le. Evet, bu haftalık da bu kadardı. Lütfen eğer beğendiyseniz, daha doğrusu videomu beğenmeyi, <laughs> daha doğru olacak galiba, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ve lütfen kanalıma abone olunuz. Bir sonraki haftada yeni hafta kurulumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.